Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Rusya'da askeri uçak sert iniş yaptı. Çok sayıda ölü ve yaralı var. Değerli izleyenler, Rusya'nın Ryazan kentinde Ilyushin İl yetmiş altı tipi askeri nakliye uçağının sert iniş yapması sonucu dört kişi hayatını kaybetti, beş kişi de yaralandı. Rusya'nın batısındaki Ryazan kentinde dokuz kişiyi taşıyan Ilyushin İl yetmiş altı tipi askeri nakliye uçağı sert iniş yaptı. Bölgeye acil durum ekipleri sevk edildi. Rus medyasının bölge yetkililerine dayandırdığı bilgilere göre inişten sonra alev alan uçaktaki dört kişinin hayatını kaybettiği açıklandı. Yaralanan beş kişinin ise hastaneye kaldırıldığı aktarıldı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.